Bugün C N R Cafe ve Bar Fuarı'nda Rusya Federasyonu Türkiye Cumhuriyeti İhracat Sorumlusu Timur Bey ile birlikteyiz. Timur Bey, iki gündür düzenlenen Türk fuarlarına katılım sağlıyorsunuz sizler de. Neler söylemek istersiniz fuarlar hakkında?
Fuarlar, Türkiye zaten büyük bir potansiyeli müşteriler pazarı da. Aynı zamanda Türkiye'ye çok çok farklı ülkelerden müşteriler geliyorlar. Onun için bir köprü olarak herkes Türkiye'ye giriyor. Onun için buraya biz de Rusya İhracat Merkezi, Rusya Ticaret Mümessili olarak biz de Türkiye'de olunan fuarlara değer veriyoruz. C N R Food and Bar, World Food Fuarı yaklaşık biz de altmış şirket buraya getiriyor, getirdik. İnşallah faydalı olur ve yeni kontratlar olur bizim ülkelerimiz arasında.
Peki genel olarak Türkiye ve Rusya arasındaki ihracatı nasıl değerlendirirsiniz? Rakamsal olarak neler söylemek istersiniz?
Rakamsal olarak bizim ticari hacmi büyüyor. İnşallah böyle devam edecek de aynı zamanda. Önemli olan zaten ticaret çift taraflı. Onun için sadece ihracata bakmamak, aynı zamanda ithalat kısmına da önem vermek lazımdır. Zaten Türk partnerlerimiz dostluğu gösteriyorlar. Biz de birlikte aynı yolda devam etmek planlıyoruz.
Peki düzenlenen fuarların Türkiye ve Rusya arasındaki ihracata olan katkısını nasıl değerlendirirsiniz?
Fuarlar gerçekten çok büyük katkı sağlıyor. Neden? Çünkü müşteriler direkt buraya gelip ürünlerle tanışabilirler. Damak tadı ya da zevklere uygun mu yok mu ve direkt yüz yüze görüşme yapabilirler. Onun için katkısı da faydalı olur. Tamam, kısa dönemde değil ama uzun döneme bakmak lazım. Çünkü büyük ihracat ya da kontratlar olabilir. Milyonlarca dolar civarında.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak, son olarak demeyeyim de ama burada fuarlara müşterileri davet, davet ediyoruz. Neden? Çünkü farklı tür ürünleri getiriyor, getirdik. Halal ürünleri de var. Gıda, içecek, hububat ve bakliyat ürünleri var. Zaten ticaret, önceden bahsettiğim gibi çift taraflı olduğu için biz birbirimizi destekliyoruz. Onun için davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.